Şunu cebine koy da.
Ses alayım mı?
Gerek yok ya. Evet, hazırız. Buyur Tolgacığım.
Başkanım, Kocasinan İlçe Başkanı Seyit Bektaş bu sabah istifasını sizlere sundu. İstifa gerekçesini açıklayabilir misiniz?
Sayın İlçe Başkanımızın istifa dilekçesi biraz önce önüme geldi. Dilekçesini okuduğum zaman orada herhangi bir gerekçe belirtmediğini görüyorum. Dolayısıyla gerekçesinin ne olduğunu açıkçası ben de bilmiyorum. Demek ki kendisi böyle uygun görmüş. Ama ben isterdim ki kongre sürecini birlikte tamamlayalım. Ondan sonra zaten kongrede yeni yönetimler oluşacak, yeni başkan seçilecek idi. Kendisi demek ki böyle uygun görmüş. Kongreleri beklemeden istifa etmeyi uygun gördüğüne göre biz de ona saygı duymak zorundayız diye düşünüyorum.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin yani çalışmalarında bir zafiyet yaratacak mı bu durum? Yani bir gerileme falan olacak mı? Yeniden bir şey oluşacak, yönetim oluşacak ve dolayısıyla da kendi içinizden birini atayacak.